Merhaba gamerlar, bugün sizlerle birlikte yeni çıkan bir oyun oynuyoruz. Nasıl bir video ay bölüm olacak merak ediyorum. Oyunu ben <laughs> oynadım. Bu bölümde kaldım. Acayip zor, delireceğim vallahi. Şu bir tane araba vardı, duruyor mu? Duruyor. O orada kalmış o. Oğlum ekran o kadar büyük ki. Doğru yolu bul, düğmeleri kullan. Evet. Yolumuz çok hızlı bir şekilde geldi. Ben diğer insanlar gibi gideceğim. Oğlum sol değil la. Sağ. Sağa doğru yapmış. Aa, gidiyor. Oğlum niye bu kadar yavaş? Bekleyeceksin eşek gibi. Lan eşek beklesene. Eşek herif ya. Lan beklesene salak. Lan ne oldu gerizekalı. Oh canıma değsin. <laughs> Cancağızıma değsin. Bak bak gerizekalı ya. Hadi oğlum. Ananı. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Benim sıfır bir sizince gelin. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu öndeki abimizden yardım alacağız galiba. Abimiz niye durdu? Oğlum bassana. Ne yapıyorsun gerizekalı? Aracı benim. Ya. Bak bak bana bak. Hadi be, devam et ya, yavaşsın baya. Lan ya, ya bassana. Ne yapıyorsun ya? Mal. Salak mısın oğlum? Ta, hadi. Ölsün ben öldüm. Hadi oğlum bas git. <laughs> Ala, alabiliyor muyum? Alırım. Benim P kaç bakayım? P var mı? Yolcular. Yolcular. Allah. Düt, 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 düt. Bekler misin eşek gibi? Ne yaptığını sanıyorsun ya? Salağa bak, benimkine biniyor ya. Manyak herif. Oğlum çıkar şu aracı, beni deli etme. Mal aracını sildi ya. Oğlum bunlar ne yapıyor ya? Bunlar da yola atlamış. Lan sakin lan. Allah Allah. Allah ya! Ya senin frenin yok mu? Mal. Dursana ya. Ya İngiltere'ye mi gir dedim ben sana. Mal ya. Duracaksın oğlum eşek gibi. Eşek öküz ya. Ben bu sefer bununla gideceğim. Evet, abimiz zıpladı. Doy. Roketi güzelmiş yalnız. Allah'ın cezası. Kör müsün? Fren yapsana!
Saçımı yıkamamam lazım.
Salak ya. Durdum hadi binin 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 hadi lütfen hızlı lütfen hızlı. Şöyle. Bayağı video atmadım, bugün atayım dedim sizin için.
Ha, bugün yıkanma dedi. Ben dedim ki her gün falan yıkan dedim.
Abicim lütfen durun eşek gibi. Gözünüzü seveyim, eşek gibi durun. Allah'ın cezası. Kör. Salak mısın nesin? Deli misin ya sen manyak? Benim lan. Ha ne oldu gerizekalı?
Makineye soktu. Üç gündür işlem yaptı bana, biliyor musun?
Ne yapıyorsun ya?
İnanmadım, geldi bana gösterdi.
Allah'ım bak sıra bende. Kaşınma.
Keratin düzleştirici bakın.
Aman ya.
Şey Brezilya hani bir şey var ya, onun düzleştiricisini yaptı bir de.
Ah nah. Bekle eşek.
Kes ben
Beklesene eşek!
Oha!
Eşek öküz ya.
Şak mısın nesin ağzına tükürdüğümün adamı. Salak ya. Kör oğlum adam kör. Gerizekalı gibi önünde ben varım. Mal mal geliyor vuruyor ya manyak. Gıcık öküz ya. Küz müdür nedir gerizekalı. Bela istiyor ya. Vallahi o bela istiyor arkadaş. Öyle insanlar bela istiyor. Yemin ederim bela. Bela mıdır nedir abi? Hadi abi. Adamlar yolları bulmuş galiba. Oğlum herkes gidiyor ben gidemiyorum ya. Sinir oldum vallahi. Evet. Hadi ha. Şöyle gidelim. Gidiyor. Aha gitti. Aha gidemedik. Yandık abi. İşte biri olmayacağım ya. Biri olmasın işte ya. Of ya. Of ya. Of ya. Nasıl bir oyunsun ya. Duruyorum, korkma korkma. Lan ma korkma. Salak ya. Oğlum bir tane tren simülatör vardı. Onun trene benziyor. Hatta onun aynısı. Dibine kadar gireyim mi kardeşim? Devam et. Devam et. Çünkü niye Muhammed Ali adı? Türk yani. Devam et. Düt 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 düt. Düt düt. Hadi lütfen doğru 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 yol doğru. Lan beni öldüreceksin hadi ya. Devam et. Devam eder misin acaba? Devam eder misin? Ya devam et. Şunu tipe bakar mısın? Tipsiz soytarı. Ay soy, soytarı. Heh. Tipsiz soytarı. Bu ne lan? Tipe bak. Tamam da.
Düt. Video çekiyorum o yüzden. Beyinsiz dursana kardeş. Adam bastı gitti aşağı. Doğruyu seçtik. Evet. Hemen gidiyoruz. Düt dürü dürü düt dürü dürü düt. Beklesene. <laughs> Mal ya. Aşağı uçtu bildiğin. İnanmıyorum o yol olduğuna. Ay! İnansam inanmasam yolu ezberlemiş oluyoruz işte. Yani yolu öğrenmek lazım arkadaşlar. Yolu ezberliyorsun yani. Ben genelde hep oradan gidiyorum ha. Hiçbir şey olmuyor. O yol yanlış sanırım. Emin değilim işte. Bileceğiz. Gideceğiz arkadaşlar. Bileceğiz doğru yol mu değil mi? Evet. Şöyle. Hadi. Lütfen. Yes. Gidiyoruz. Evet. Döngü görebilir miyim? Tam gaza bas. Hadi bakalım basalım. Basalım. Basalım deme. Basalım pardon. O ne lan? <laughs> Eğlenceye gel be. Oh. Bu bir tane var burada. Cesaretin var. Var abi. Aynen. Bak adam orada kaza yapmış, biz buradan gidiyoruz abi. Çok iyi. Ben oradan öküz gibi geliyorum telefonla. Öküz gibi gidiyorum orada hızlı hızlı. Bana orada duracakmışız orada. Yavaş yavaş geçecekmişiz. Gidiyoruz be Allah'ım çok şükür. Yolu ezberledim artık ya, sana bir şey olmaz ki geçer. Ananı avradını. Ben neden o kadar hızlı gidiyorum? Mal mal. Evet arkadaşlar şu anda aynı yere doğru gidiyoruz. Arkama biri bindi. Muhammed Ali bindi arkama. Saçı kız saçı. Tipi de kız tipi ama bir şey olmaz. Şöyle gidelim. Adam ne yapıyor? <gasps> Evet. Sakin.
Ben korkmuyorum kardeş. Aha bak. Adam da şaşırdı kaldı. Oha görünmez yol varmış dedi adam. Gidiyoruz. Oyunun müziğini kullanıyorum. İnşallah çok gelmedi şöyle. <gasps> Sıçtım. Video iğrenç oldu ya. Mahvoldu video. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Aa çıkmadı ya. Oğlum oradan nasıl çıkacağız? Heh. Hızlı gelmemiş. Hızlı gelmemiz gerekmiş. Evet hadi. Aha, diğer bölüme gittik. Evet. Huhu! Bakalım. Aynen. Ay niye gitmedi ya? Ah. Adım Türkiye. Türkiye. Saçma ya. Çok güzel bir... Oy! Ondan geçtim işte arkadaşlar. Efsane bir şey ya o. Bu şu teleferik var ya. Orada lan. Oo! Bu nasıl yol kardeşim? Bu yol bir saatte biter lan. Oha oğlum bir saatte biter bu yol ya. Evet burada hızlı kazandık ve hızlı girdik. Hızlı gidiyoruz yalnız. Daha çok. Şuraya baksana. O ne? Ne dedi o mu ya? Tipe bak. Soytarı. Ay soytarı. Soytar, soytarı gibi. Soytarı ya. Zaten soytarı oğlum. Şunun tipe baksana.
Ananı küfür etti. Hadi oğlum ya. Hızımız gitti. Aa, gitmedi. Oğlum ya. Ananı yavaş yavaş yavaş. Gidiyorum. Irmağa gidiyor. Ananı. Ne diyor? Tehlikeli siyah ray. Lan bir dur. Tehlikeli siyah raylar her birkaç saniye de bir kaybolur. Eyvah. O yüzden hızlı geçeceğiz. Evet efendim. Yok oluyor. Evet, yok oldu. Evet. Gel. Gelmeni bekliyorum. Aha, geldi. Koş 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 koş. Şu diğerine de geçecek diyecektim, geçemiyoruz. Çünkü geldi mi? Gelmiş, ben niye bekliyorum soy soykarı. Gidiyordum. Yok olacak zaten, bekleyelim de. Oğlum hadi bas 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 bas. Ee... Ya. Eh. Bak şimdi çıktı. Hızımı alamadım ya orada, o yüzden çıkamadı. Hadi. Bari şunu da geçek. Evet, sakinle. Sakinle ne be? Hadi. Lütfen gel. Hayatım benim. Aha böyle gidelim. Ha böyle gid. Allah'ın cezası ya. Ya tam yerde mi gidilir ya? Al anasını avradını ya. Anasını avradını ya. Anasını avradını ya. Anasını avradını ya. Evet Gamer, burada videomuzun sonuna gelelim. Gerçekten Allah'ın cezası bir video oldu. Hiç güzel değildi. Ama ben yine de sizin için atacağım, beni niye bekliyorsan. Galiba gitmemizi istiyor. Şöyle gidelim biz. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.